Sustu artık. Efendim, Nermin'in Enfes Mutfağı'na gidiyorsunuz. Son gönderinin altına. Ee, az önce bir e, cheesecake'in üstünde kullanacağımız malzemeyi verdik. Şimdi ise e, tekrardan bir e, tarif, bir tiyo daha gelecek ve balımızla güzel bir ekmeğe sürülebilir çikolata hediye edeceğiz. E, farklı bir lezzet efendim, balık çorbası. E, çocuklarınıza balık yediremiyorsanız ya da siz yetişkinler balık e, lezzetini arayıp da içindeki benim gibi kılçıklardan ötürü yiyemiyorsanız tam zamanı. Şu an e, somonla birlikte yapacağımız bir balık çorbası. Bir tane kuru soğan, iki diş sarımsak, iki adet patates, bir tane havuç, bir adet küçük kereviz, bir yemek kaşığı tereyağı, su, altı yedi adet mantar, iki... Ses de yapmaman gerekiyor konuşmadığın için. altı yedi adet mantar, iki yüz gram somon <laughs> balığı, yarım çay bardağı süt, tuz, karabiber, bir tutam maydanoz, bir su bardağı kruton, bir su bardağı da mısıra ihtiyacımız var. <clears throat> Mercimeğin faydalarından da bahsedeyim size efendim. Kırmızı, kırmızı mercimek yararları bağışıklık sistemimizi kuvvetlendiriyor, hastalıklara karşı koruma sağlıyor, vitaminleri, anne sütü arttırıcı etkilere de sahiptir efendim. Yani e, sütünüz olsun diye kırmızı mercimeği yiyebilirsiniz ama kırmızı mercimeğin, mercimeğin dozunu da kaçırmayın. Biliyorsunuz ki çok fazlasıyla gaz da yapar mercimek. O yüzden hani mercimek yediyseniz e, çocuğa geçmesini istiyorsanız üstüne bir de rezene çayı için ki çocuğa gaz olmasın. Sen üç tane büyüttün. Şimdi bana senden yazsan olur. Olur. Yazsan olur, sıkıntı yok. <laughs> Kabulümüz. Efendim balık çorbası. Bunu saymıştık. E, faydalarından bahsedelim. E, balığım yok Serpil burada. Balığımı da getirsene. Somon. Aldım ben pazardan, yirmi lira verdim. Sen bilirsin. Bağışıklık sistemini koruyor. Kalp sağlığını koruyor. Diyabet riskini en alt seviyeye <laughs> indiriyor ve azaltıyor. Hücreleri yeniliyor ve cildinizi güzelleştiriyor. Şimdi biz birazdan somonun yağını Serpil'e uygulayacağımız Japon maskesinde kullanacağız. Getir. Birazdan Japon maskesi yapacağım sana. Şimdi, şimdi ben bunu almıştım. Ee, dolaba koyduk biz, ziyan etmedik. Geçen hafta hastalanınca yapamadım. Ee, şimdi biz bunu aldık. Şimdi bunu yıkamazlar. Ben bunu bir yıkayayım. Ben biliyorum benim Serpil yıkamaz bunu. Heh, şöyle ben yıkayayım gene içime sinsin. Şimdi o konuşmuyor ya, onun ağzından kırk tane laf alana kadar kendi işimi yaparım ben.
Neydi o be? Ne, ne dedi? Heh. Yıkadın mı? Aferin kızım. Serpil'in yerine sen başlıyorsun yarın işe. Yok ben. <laughs> Ben yapamam. <laughs> Ben yapamam. Şimdi ee, önden bir sebzeleri güzelce haşlamamız gerekiyor. Hepsini bir minik minik doğrayacağım. Bir kesme tahtası alabilir miyim? Bir de bıçak. Teşekkür ederim, sağ olasın. Ee, hepsini minik minik doğrayıp önden bir kavuracağız. Balıklı çorbasının, çorbanın en güzel yanı da zaten sebzeli olmasıdır. Ama mantarını falan en sona ilave edeceğiz. Ama mantarımız hafif sotelenmesi gerekecek. Şöyle küp küp doğruyoruz efendim. Hepsini önden bir minik minik doğrayalım. Şöyle. Cheesecake'imizi de birazdan buzluktan alalım ve içinde güzelce ne varsa elimizde koyalım. Yani maydanoz yaprakları olur, nane yaprakları olur. Maydanozlu tarafını Serpil'e yedireceğim. Şunlardan kullanacağım Serpil'in diliminde. Hiçbir şeye hayır demiyor işte, ne kadar güzel. Ya o niye toplanmadı? Birazcık sıcak su koysana. Sen suyunu az koydun. Oldu mu diyorsun? Bence biraz daha sıcak su alır o. Ben sana söyleyeyim, daha rahat çalışırsın. Yeterli benim için zaten o kadar. Gerisini sonra sararsın. Fena abarttı. Fena abarttı Serpil Hanım. Evet. Şöyle. Bir de bana bir, bir doldurmuş buraya havuç, patates. Aman. Herkese burada balık çorba. Aa, Cihat Bey'e götüreceğiz balık çorbası. Geçen hafta istemişti. Şöyle doğruyoruz. Bir miktar tenceremizin zeminine yağ koyalım.
Hı.
Patatesleri de ince ince kıyacağız. Şey pardon, havuçları. Şöyle güzelce inceltiyoruz.
Hı.
Yeter yeter.
Hı, tamam.
Yeter. Heh, ha, konuşmaya başladı. Şöyle doğruyoruz. Şunları da bir zahmet doğrarsan Serpil Hanım çok sevinirim. Çünkü izleyicimiz sıkılacak, biraz canlanalım. Sevinirim. Şöyle. Uhu. Önden havuçları birazcık karıştıralım.
Bence yeterli bir tane havuç. O e, kalan soğanımızı doğrayalım. Şöyle. İçerisinde kullanacağımız kereviz muhteşem lezzetli. Tam böyle kış sebzesi. Bu bıçak kesmiyor ya. Alayım ben. Teşekkür ederim.
Rica ederim Nermin Hanım.
Hayırdır? Dünyaya mı döndün? Yazsan oluyordu.
Ya zaman çalışıyorken
Bunu şey yapabiliriz. E, rende, rendeleme de yapabiliriz ama hepsini rondodan geçireceğimiz için uğraşmanıza gerek yok. Ama ellerinize dikkat edin. Çok sert olduğu için Allah muhafaza.
ben mantarları birazcık haşlayayım mı?
Yok, şey yapalım, soteleyelim.
Soteleyeceğim.
Hı hı.
Okey.
Şunları da doğrayabilirsen. Ben de mantarları doğrayayım. Evet. Havucu koymuyorum daha.
Hı?
Koyalım mı?
Yok, bence iyi. Yeter bir kazan yapmaya.
Bunun da hepsini doğramaya gerek yok. Yarısını ver yeter. Bak. Oo. Var ya, şu sebzelerin kokusu gerçekten inanılmaz güzel. Mantarları bir tık önden sotelememiz gerekir. Ama elinizde konserve varsa onları da değerlendirebilirsiniz. Benim geçen hafta aldığım altı yedi tane mantar. Değil mi?
Evet evet.
Sakladınız mı?
Peçeteye sarınca duruyor ki zaten.
Bir şey olmadı mı?
Yok yok, hiçbir şey olmuyor.
Evet, bakar mısınız ne kadar muntazam.
Nermin canım sıkıldı. Konuşmamak çok zor.
Düşünsene, insanların böyle problemleri var.
Allah verme ya. Zor.
Kesinlikle iletişimsizlik sıfır.
Evet.
Bir kere daha şükrettin haline, değil mi?
Evet. Ben konuşmayınca Yüksel sevindi mi?
Sessiz hali bize çok sevimli geldi diyor Yüksel Eser.
Ya.
Hmm.
Yazıklar olsun.
Yazıklar olsun Yüksel.
Yani yazıklar olsun diyorum.
Evet, e, minik bir tavayla şu an lezzeti arttıracağız.
Hoppa.
E, kuru ton yapmıştık biliyorsunuz, ekmekleri çöpe atmamak için. Elimizdeki bayat ekmekleri fırına veriyorduk. Küp küp doğruyorduk ve sonrasında çorbalarda kullanabiliyorduk. Bunu e, sadece çorbalarda değil, evde hazırlayacağınız kıymalı kebaplarda da kullanabilirsiniz. Kıymalı sosun e, suyunu döküp, o yüzden ekmeklerin bir lokmasını bile çöpe atmanızı önermiyorum lütfen. Bakın her şeyde kullanabiliyoruz. Ben şunları alayım. Aa, çok mantıklı yani. Günah çünkü. Hı.
Hoppa.
Evet, kerevizi de koyduk.
Suyunu onu alabiliriz artık.
Onun suyunu koyalım. Pembeleşti çünkü.
Şef kılçık çıkarsa eğleniyor muyum?
Evet, kılçık olmayacak. Evet, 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 evet. O süper.
Gördüğünüz üzere suyunu ilave ettik. Çok yoğun bir e, kıvam olacak. Çünkü içerisinde hem patates hem havuç hem de kereviz var. O yüzden suyunu bir tık fazla koyabilirsiniz. Bir buçuk litreye yakın su eklemesi yapabilirsiniz. Ee, ben şimdi mantarların yanına tavukları ekleyeceğim. Şey pardon, balıkları ekleyeceğim.
İstersen ayrı tavada verebilirim.
Yo, hepsi içine atacağım için sana bulaşık çıkmasın.
Ha, tamam. Boş ver, bir şey olmaz.
Evet. Şöyle. Ya direkt de atabilirsiniz ama ben somonun önden kendi yağını birazcık salmasını seviyorum. Baksana ne kadar yağlı.
Ama somon zaten.
Şimdi sana maske yapacağım ya.
Onunla yapmayacaksın değil mi? Şakaydı.
Baksana nasıl güzel kız.
Yayında yapmayacağız onu değil mi?
Aman tırnaklarım içi mantar olmuş.
Yayında yapmayacaksın.
Yapacağım. Sana yapacağım.
Nermin.
Vakit kalırsa sana yapacağım. Yoksa pazartesi Rabia'ya yapacağım.
Rabia'ya yap Nermin.
Güzellik iksiri. Japonların.
Bana yapma Nermin.
Japonlar çok güzel ya.
Bembeyazlar maşallah hayalet gibi.
Sürpriz.
Ne oldu?
Son on beş dakikamız. Başladık koşturmaya.
Gene mi on beş?
Evet. Bu balık çorbası her derde deva. Kokuya bak. Oh.
Umarım kılçık kaçmamıştır.
Bir şey söyleyeyim mi? Şunu da böyle bütün atabilir miyim içine?
Ay, şeyini alamayız.
Yo, bu böyle kendi pişer. Vitaminle kemiğini alalım. Ziyan olmasın.
Bilmem. Ben
Onu hemen birazcık yağını salsın alacağım kemiğini.
umarım kılçığım kalmamıştır.
Oo, çok güzel. Rondodan geçirmeden alacağım. Evet, birazcık burada soteleyip yağını açığa çıkarmak istiyorum. Son tarifimiz neydi?
Tamam şimdi. Aa, rahat ol. Yetişiriz hemen.
Çemen. Heh, tamam.
Aha tabii tabii. Şimdi ben bunları bir alayım. Şuraya ben bir toplayayım.
Tamam. Sen orayı topla.
Bir taneleri çıkaralım.
Ben de şurayı bir sileyim.
Dur orayı ben alacağım.
Hı. Al. Ben de şurayı bir toparlayayım.
Bunlar.
Yemeğimizin kapağını örtelim. Daha hızlı pişer.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Sanki haftalardır konuşmuyor. İçi rahatladı bak. Nasıl hoşuna gitti.
Aa şiştim içim çekmekten patladım.
Fark ettim, fark ettim.
Ha.
Ama iyi durdu. Bu kadar beklemiyordum şimdi Allah için.
Ama sen de bir sevindin sanki.
Güzeldi yani ama en azından cevap ver yani.
Ay aşk olsun.
Bak Serpil, görüyor musun?
Ama küstüm.
Bunu yüzüne süreceğiz birazdan. Getir ya. Akıtıyorum. Maske. Mantar ve balığın, somon balığın orijinal yağı. Of.
Yok yapmayacağız, yapmayacağız.
Tamam.
Şaka yaptım.
Pazartesi Rabia'ya yapayım.
Ona yapalım evet. Benim, benim hiç ihtiyacım yok çünkü.
Pazartesi Rabia'ya yapacağız.
Allah'ıma bir şükür.
Rabia şu an telefonda birinin sesini dinliyor. Hiç burada kıyamet kopsa
Hey hey aha kardeş.
ama ulaşamazsınız.
Nermin Hanım tuzsuz olmuş.
Tuzsuz mu olmuş?
Evet hem de bayağı.
Tamam, tuz karabiberini atalım.
Ya sen içmezsin. Az daha tuz koyalım. <laughs> Az daha koyalım.
Atalım. Heh.
Şimdi diyecek ki Yüksel içine bir hayriye.
Çok mu tuzsuz olmuş? Evet. Bugün patrona göndereceğiz Cihat Bey'e.
Ha dedi değil mi?
O yüzden tuzsuz yap. Serpil, tuzumuz nerede?
Tabii yavaş yavaş döneceğim hocam.
Ama yo bayağı yok.
Ben mi görmüyorum?
Yo bayağı tuzumuz ama tuz yok.
Ee, masada iki şifreyle alakalı size küçük bir tüyo vereceğim kıymetli izleyicilerim. Hiçbir yere ayrılmayın. Ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi bu güzellikleri masaya taşıyoruz ve sonrasında balık çorbasının püf noktası ve şifrelerin püf noktasıyla masada olacağız. Hiçbir yere ayrılmayın. Geliyoruz. Evet efendim, günün menüsü hazır. Buyurunuz efendim. Akşam yemeğine kimi çağırdıysanız bu menüyle birlikte gerçekten baş tacı olursunuz. Efendim neler hazırladık? Muhteşem limonlu bir cheesecake yaptık. yirmi dört saat maksimum bekletmenizi öneririm. Çünkü içerisindeki lezzeti böyle tam bir şekilde oturmuş oluyor. Donmayan cheesecake e, güzel olmaz. Şifremizde bunun içerisindeki kuru bir malzeme. Bak bu kadar detay verdim. Ve çorbamız somon e, çorbası. Somon balığından yapılan muhteşem bir çorba. İçerisinde her şey var efendim. Sebzesi var, balığı var, mantarı var. Allah'ım gerçekten çok lezzetliydi. Şu an yiyorlar yani. Kepçe kepçe yiyorlar. Ee, bunun içerisinde ana malzeme. Bunun içerisinde en son koyduğum ana malzeme neydi? Evet, bunlar da şifreler hakkında püf noktamız. Patatesli bir e, tavuk sote yaptık. Üzeri gerçekten bol kaşarlı, böyle sulandı ağzım kusura bakmayın. Bol kaşarıyla lezzetlendi. Hemen yanında çemen. Bakın hem sunumu hem de ekmekleri çok güzel. Ve tabii mercimek mantısı e, böyle lokmalık oldu. Misafirlerinize bu şekilde farklı sunumlar yapabilirsiniz. Salata yerine de geçer. Beş çaylarında da yapabileceğiniz farklı bir tarif olur. Evet efendim, günün sonuna geldik. Bir kusurumuz olduysa şimdiden affola. İşin esprisi efendim. Mutfakta yaşadıklarımız, size anlattıklarımız, sohbet, muhabbet. Yeter ki sizin gülün, yüzünüz ekranda bir nebze de olsa güldürebilmek amacımız. Bütün bu stresten, yorgunluktan sizi almak. Ne diyorduk? Evimizden sağlık, sıhhat, bereket, huzur. Sofralarımızdan sevdiklerimiz hiçbir zaman eksik olmasın. En kötü gününüz bugünkü kadar renkli ve güzel geçsin. Rabbime emanetsiniz. Yarın saatler on üç sıfır sıfır dediğinde biz burada yine Nermin'in Enfes Mutfağı ailesi olarak sizleri bekliyoruz efendim. Hiçbir yere ayrılmayınız. Bizden gitmeyin. Tamam mı? Biz hep sizdeyiz. Allah'a emanet.